Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda meta coinler arasında sevdiğimiz coinlerden bir tanesi olan Alice Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Alice'de son dibine tekrar bir geri çekilme yaşandı. Son dip aslında iğneli bir şekilde 1 dolar 846 sent seviyesiydi. Ancak kapanış nerede oldu? 1 dolar 989 sent seviyesinde oldu ve geçtiğimiz günlerde de bu seviyeye tekrar bir geri çekilme yaşandı arkadaşlar. Hatta kapanış destek bölgesi altında gelmesine rağmen buradan bir tepki alınarak tekrar bir yükseliş yakalandı. Ancak şu an için kritik bir seviyede. Neden kritik? Günlük bazda orta Bollinger bandını yukarı yönlü deniyor arkadaşlar. Eğer orta Bollinger bandı üzerinde gelirse kapanış 2 dolar 380 sent seviyesi potansiyel hedef olacaktır Alice'de. Ancak altında kapatırsa tekrar 1 dolar 989 sent seviyesini denemek ister Alice. Altında yapacağı bir kapanışta kuvvetle muhtemel 1 dolar 846 sent seviyesine kadar bir düşüş yaşanma potansiyeli var. Alice için şu seviyelerde 2 dolar 380 ve 1.846 aralığında hangi seviyeden alınırsa alınsın gerçekten uygun sayılabilecek bir seviye, bunu belirtmiş olayım sizlere. Kısa vade değil ancak orta ve uzun vadede gerçekten güzel kazançlar sağlatma potansiyeli var arkadaşlar Alice Coin'in. Kısa vadede ben buradan aldım yarın 10 dolar olacak gözüyle değil de daha çok orta uzun vade, yani minimum 6 ay maksimumda 1,5-2 yıl aralığında beklenirse eğer gerçekten güzel kazançlar sağlatacaktır dostlar. Onu söyleyelim. Yukarı yönlü hareketlerde 2 dolar 380'e takip edeceğiz. Kırıp bir kapanış gerçekleştirirsek kilit direncimiz bizim 2 dolar 958 sent seviyesidir. Bu seviye üzerinde gelebilecek bir kapanışta Alice'de sert yükselişler yaşanabilir arkadaşlar. 3 dolar 45 sent ve 4 dolar 30 sent seviyeleri gibi seviyeleri görme potansiyelimiz var. Kısa vade için konuşuyorum bunu. Onun dışında Alice Coin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlarım.